Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile ile devam ediyoruz. Bu sefer Burak'la birlikte nişancı kapışıyoruz. Berat'la bir kere kapışmıştık otomatik AKM 6X. Bu sefer Burak'la normal keskin nişancı M24 kapışıyoruz. Hadi başlayalım. Bu bir. Arkadaşlar Burak bu şeyde çok iyi. Keskin nişancıda. Şu an bir kere aldık. 2x kalmış ya. Mermi bitti. Lan takılma takılma. Canım az. Kastı ya. Hı, telefon kastı. <laughs> Gel bakayım Burak. O iyi vurdu. Burak nişancı da bayağı iyi. O bunu da bayağı iyi vurdu. Şimdi buradan alırım. 2x takılı kalmış. Hemen onun M24'üne geçmek istiyorum. Evet bu bayağı iyi. Fullamış zaten. Uf takılma. Ya Burak'la oynarken hep heyecanlanıyorum zaten. Gel hadi ya yeter başlıyorum. Şuradan aslında bir kill çıkartabilirim. Bakıyor oradan. Ya uf, tepeye çarptı. Hah. Bunu da aldık. Yo, bu susturuculu. Evet şu kaskı alayım. Tek atamasın, sesi açmayı unutmuşum. Uf! Çok güzeldi bu.
Of ya, gösterdim. Çok güzel bir vuruş yaptım daha demin. Benim M24 tam değil. Evo çok atmıyordum. Nasıl yemedi? Ye artık. Yedi ama önce vurdu. Şu bombayı düzgün sallarsam alırım. Of. Kendimi patlattım durup dururken ya. 2.
Lan bir dur lan bir.
Konuşma lan. Of, güzel bomba attı. Nasıl ya? Of, nasıl yemedi? Ama duvar arkası değil mi bu?
Yedi ben.
Burak ses. Şarjım bitiyor.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O gelecek.
Lan yumruk mu giriyor bu, ne yapıyor? Efe keserim vallahi seni keserim.
Ya o kadar vurdum. Şarjör bitmiş. Sesi açıyor bir de. Bunu alamadım. Keskin nişancı da iyi ya. Takıldı. Bak kendimi göstereyim şöyle. Bombayı çekeyim. Tamam, dek gelsin. Bomba değil zaten. Şu üstten bir yollarsam ölmez. Ya zıplamadı.
Nasıl kalktım o kadar. Yere doğru sıkıyor ya. Ezan da okunuyor zaten. Gel bakayım. Ye artık. Ne oluyor? Tümünü açayım bakayım.
Cover me!
İnternet gitti galiba bunun. <laughs> İnternet gitti galiba. Şimdi gelir ya. Hep öyle oluyor bazen. Ye artık. Güzel yedi bunu da. Bu sefer büyük ihtimalle yenilebilirim. Bak. Of. Görmüyorum. Ye şunu. Bunu güzel vurdu. Bunu da ben güzel vurdum. Şöyle gidiyormuş gibi yapayım. Sonra şuradan bir gidersem alırım. Şunu mermisini değiştireyim. Lazım oluyor. Ya ezan da okunacak vakti buldu. Ya takılma ya. Mesaj geliyor. Ah iyi vurdu ya. Yetişmem gerekiyor. Zaten 2x'i takmışım. Uf güzel vuracaktık. Ye şunu ya. Aldık yumrukla. Son bir sayı. Çaktırmadan almam gerekiyor. Oh güzel aldım bunu da.
The red team doesn't have
Evet arkadaşlar, ezandan bir şey olmaz artık. Ezanda bir şey demezsiniz. Ses çok şeydi falan demezsiniz. Alt üstü bir ezan yani. Ezan büyük şey yani daha doğrusu. Ben niye daldım zaten? Hop, güzeldi bu. Gel bakayım Burak. Şöyle bir sen. Evet arkadaşlar, burada da yendik nişancıda. Evet, yarın yeni video gelecek büyük ihtimalle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.